Aa, ağlıyor mu? Hala ağlıyor ya. Vallahi içim parçalandı. Bunların hiçbirini asla seni kırmak için yapmadım. Bir sene anladık zaten. <laughs> Merak etme. Diğer arkadaş biraz sorunu kabul edelim yani. Gerçekten. Söylememiş miydim az önce? Kapatmayacağım Enes sonrasında şey yap dedim ama duymadı mı ki acaba? Bu kadar acıya yol açacağını bilseydim gider miydim emin değilim. Aa, halay mı çekiyor, ne yapıyor? Ben yerimde sallanmasam ses konusunda hiçbir sıkıntı yok bu arada, ciddiyim. Ses olsun, benim için problem değil sesin olması. Ben sallanıyorum ama yerimde çünkü bütün gücüyle zıplıyor kendisi sağ olsun. Bütün gücüyle zıpladığı için ben gerginlikten ölecek gibi oluyorum. Bilenler de bilir benim deprem fobim var. Yani her gün böyle panik atak geçirerek oturuyorum oturduğum yerde. Aa, çocuk nereye gitti adam? Hı. A gitti zaten 2 gram dikkatim vardı. Şu an 2 gram dikkatimi de kaybettim. Yazık oldu kafama. Yapma bebeğim. Annişim. Geliyor değil mi hala? <laughs> Ağlayacağım şimdi sinirimden. Gözüm doldu sinirden. Çok ciddi söylüyorum. Kötü oluyorum da o yüzden ya. Gitmeden önce her şey tamam, her şey tekrar iyi olur ki. Her şey tekrar iyi olur. Hala da yaşayabilirsiniz. Sanki bitti de öldünüz de bittiniz sanki. Ay abarttılar sizi. Sizi abarttılar sizi. Ha, bir şey yok. Buraya da bakayım. Aa, delirdim. <laughs> Söyleyeceğim ses ki.
Ne yapıyor abi? Aa. Allah Allah. Yayın dışı böyle bir şey yapıyorum ama benim ömrüm böyle geçti bu evde, deli misin Mehmet? Yayın dışı, yayın içi. Hiç fark etmiyor. Burası dönmüyor bu sefer herhalde. Evet, bu sayfa dönmüyormuş. Tamam şimdi. Eski yöntemlerimize başvurup yapacağız. <clears throat> Dur. Dön bakayım. Şöyle. Hı. Hayır, kavga yok. Yukarıda kavga yok. Kavga olsa
Asko yok mu bir vilada sopan yukarı tavana vurmalık.
F5 olmaz öyle. Yok öyle bir şey ben yapamam yani. Ben maksimum yukarı çıkar uyarırım. Ne yapıyorsunuz abi <laughs> diye. Onun dışında şey yapamam yani. Ateşli Ejderha 3 lira göndermiş. Oyundan sonra biraz göbek atalım demiş. Bir tane link göndermiş. Olmadı, bakmaya çalışırım. Çok sevgili bu arada Fato Meister efendim 5 kişi abonelik hediye etti. Fatocuğum ne olur kusura bakma. Oyuna aşırı daldım çünkü. Hanefi Demirci, Tarat Tiyelisim, Üveys Tanrikulu 21, Yez Oslan ve Çorum Leblebi CCC. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Hoş geldiniz. Bitmiyor. Yok bitmeyecek canım. Yok gerçekten bitmeyecek. Delirdi yani. İnanılmaz ama. <laughs> Oha, evet ama işte. İnanılmaz abi. Aa, bu ne ya? Oğlum biri bir şey mi yapıyor yukarıda? Bağırtı sesi gelmiyor hiç. Bağırtıyı da ağlamaydı mağlamaydı öyle bir şey gelmiyor.
Çocuk zombala bombala dansı yapıyor. Yanlış yerde yapıyor, sorun o. Şimdi döndürürsem eğer ki döndürürsem ki dönmüyor. Yok sen kesin buradasın da. Kızı nasıl yukarı çıkartacağız onu düşünüyorum ben. Dön bakayım bir Q ile Q. Hı. Kız. İnadına da yapıyor olabilir. Hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Bilmiyorum yani. Da niye inadına yapsın yani? Şu anda yayında olduğumu biliyor mudur ki? Yapma. Yapma bak. Sen de bizi rezil ediyorsun el aleme. Sen de beni rezil ediyorsun el aleme işte böyle böyle. Kral seni nasıl düşüreceğim ben aşağıya? Bana bunu söylemelisin. Seni aşağı düşürmem gerekiyor benim. Bence bilerek yapıyor. 12-13 yaşlarında. O yaşlarda kendisi. <clears throat> 911 ara aşkım. Hayır. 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 Çiziyorsun sonra. Şu anda bir taraftan bunu çözmeye çalışıyorum. Lanet çocuk ya. Öf. Çok sinirlendim vallahi. <clears throat> 12-13 yaşında canım, öyle küçük bir şey değil öyle. Hiç değil. <clears throat> Leon Warrior 100 bit göndermiş. İyi akşamlar. Gece gece beyin yakmacalı oyunun bir dakika, oyunlar mı? Bir de okuyamadım. Beyin yakmacaları mı oyunun adı demiş. Evet. <laughs> Ben şu an bir taraftan şunu çözmeye çalışıyorum ama şu an her şey gitti. Odak modak. Hadi buraya geçtik. Tamam, döndür bir daha Pele şurayı sen. Hı. Şimdi seni oraya geçirmeliyim. Peki seni nasıl oraya geçireceğim? Hadi bunu biraz konuşalım birlikte. It's running. Dönelim.
Böyle değil. <clears throat> Canımın içi take away. <laughs> Şöyle yapsak. Komple şunu da açsak. Sonra aşağı düşse ve her şey bitse. Şu şurada, ondan eminim de. Değil mi? Bu burada. Kız da burada. Sen geri gel buraya. Şey yapamıyorum, döndüremiyorum. Yani döndüremiyorum. <laughs> Peki şöyle bir şey yapsak? Öyle olur mu? Bir şey denemek istiyorum. Aa evet. Ne? Gel bakayım. Çok güzel. Çok güzel. Kal orada. Kal orada. Aferin aşkosu. Aferin aşkosu. Gel bakayım. Anım iç. Anım iç. Yürü bakayım. Aşağı düşer mi? Düştü bile. Düştü bile. Aferin benim mucu. Hadi bu nerede bu? <laughs> Gel bir daha sorunlu. Seni problemli seni. Seni toksik ilişki insanı seni. Tamam. Git kardeşim. Yürü. Bir sessizleşti gibi, evet. İnşallah bir daha şey yapmaz. Ya diyorum ya bu arada ses çıkarmasında benim için hiçbir problem yok. Ben yerimde zangır zangır sallanıyorum. Sallanınca mahvoluyorum. Gerçekten mahvoluyorum. Ya şu an keşke kalbimin nasıl attığını size duyurabilsem. Abi mahallede ne oluyor? <laughs> Mahallede bir şey oluyor ama. Alarm çalıyor şu anda da. Gitmen gerekiyor muydu? Ya YouTube kusura bakmayın. Bir üst kattaki deli bizi <laughs> şey yaptı. Bir alarmlar çalıyor, bir şeyler oluyor. Hiç odaklanamadık şu an.
Ben küçük şehirde yaşıyorum. Ben Kütahya'da yaşıyorum. O yüzden bizim burada yasak yok. Sokağa çıkma yasağı falan. Anlaması zor biliyorum. Ama bunu başarıp başaramayacağımı görmem gerekiyordu. Adamın nerede olduğunu bir kere görmem gerekiyor. Heh. Ne depresyona girdim. Dur bakalım işte çözmeye çalışıyor şimdi ikisi. İnşallah çözerler. <laughs> Tavana niye terlik fırlatayım canım? Ama bunu başarıp başaramayacağımı görmek istiyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmak zorundaydım. Seninle gerçekten gurur duyuyorum. Şimdi gerçekten sinirlendim. <clears throat> Seni tekrar oraya götürmem gerekiyor değil mi benim? Evet, onun için de ne yapmam gerekiyor? İleriye götürüp şu anda kafam gitti. Şu an gerçekten kafam gitti.
Sen tamam, sen düşüyorsun oraya. Okeysin. Sen çok iyisin. Ama ben bu kızı getiremiyorum oraya. Çünkü beynim durdu. Şu an gerçekten beynim durdu yani. Şakam yok. Oh. Aa, gitti kafam. Yok. Bulmaca için ipucu. Hiç kullanmadık. Dur bakalım nasıl oluyormuş. Ne? Sonraki ipucu. Şu an kendi mi yapıyor? <laughs> Şu an yapıyor mu peki? Hadi sen yap Mia. Bir dakika, Mia yapacak. Mia yapacak, durun. Gerçekten kafam durdu ya. Vallahi kafam durdu. Gerek yok sonraki ipucuna, ben yaparım. Zaten bütün zor kısmını ben yaptım yani bu dakikadan <laughs> sonra ipucu versen. Ama son dakikada bir dakika, neden kullandığımı söyleyebilir miyim? Son dakikada bozuldu ya az önce. Sırf o yüzden. Ama bizden neler götürecek? Galiba finaline yaklaştık bu arada. Değil mi? Aramızda o kadar güçlü ki sonsuza dek o sevgiye güvenebilirim diye düşündüm. Senin ve ilişkimizin değerini bilmemezlik etmek istemedim aslında. Bu tarafa mı diyorsunuz?
Böyle mi olacak? O zaman yere düşüyorsun ama. Yaptığın önceki işlemler hep iki kutu olsun. Okey. Tamam. Bir daha döndürüyorum. Tekrar döndürüyorum. Tekrar şöyle çekiyorum. Ve ne yapmam gerektiğini şu anda anlıyorum. Ve 10 dakikalık işi 120 dakikada yapıyorum. Nasıl? Ay delireceğim ya Rabbim. Yüce Yaradan. Kavuşuyorsanız kavuşun, kavuşmuyorsanız. Ay bir şey söyleyeceğim. Hayatımda bu denli artık bu denli yıkıklık yani. Hayatımdaki hiçbir iş senden önemli değil. Ay salak. Kendi kendime bir şeyler deniyorum fark ettiyseniz. <laughs> Ay sağa yatır bozmadan mı? Sağa doğru yatıramıyorsun Enes. Öyle bir şey yok. Ha böyle mi diyorsun? Ha. Döndür de bana. <laughs> Şu anda bütün sistem bozuk. Bunun farkında mısın acaba? Tamam. Hı.
Hepinize tekrar söylüyorum. Biraz daha bitmezse çıldıracağım. <laughs> Zaten şu anda da zaten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İyice deliririm yani. Aa, buradan da buraya mı? Nasıl fikir? Ama bak şu iyi oldu en azından. Şu anda 5 saat 48 dakikadır yayındayım. Öyledir. <laughs> Sol tarafı çek mi sağ? Ya şöyle değil mi? Şu an doğru mu değil mi Enes? Bana cevap versene. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Sen diyorsun ki sol tarafı çek. Kardeşim sen de bir dur aradan çekil ya. Diyorsun ki sadece sol tarafı çek. Şöyle yani. Hmm. Imsı ımsı. Şu an var ya yani çok şey söylemek <laughs> istiyorum ama söylemiyorum. Çünkü eğer söylersem hiç bilmediğiniz bir tarafımı görmüş olacak. <laughs> Ay karnım ağrıdı. Of. Heh, şöyle bir dönelim. Artık o kadar da değil, artık Enes'e de gerek yok. Bekleyin. Hı. Şöyle. Şu şekil bir dönüyoruz. Değil mi hocam? Bu şekil bir dönüyoruz sanıyorum ki. Böyle aşağı atlıyoruz. Sonra onun köşesine gidip öbür aşağı atlayarak görevimizi tamamlıyoruz. <laughs> Allah'ım. Ay. Yine aşağı. <laughs> Kavuşuyorsanız kavuşun. Allah ikiniz de kahretsin. Ben hala seninle birlikte olmak istiyorum. O zaman niye aranızı bozuyorsun? Bütün sorunu sen çıkarttın Emre. Aa! Aa, yoksa bitti mi? Umarım sen de benimle birlikte olmak istiyorsundur. Niye istemesin kız? Gel. Kal orada. En zor kısım da.
Bir şey söyleyeyim mi? Tarih şu an bu yayında chatte duran 1732 kişiyi unutmayacak. Bak. Bak unutursam şerefsizim, size o kadar diyorum. Unutursam şerefsizim. Çünkü bugün burada bulunan <laughs> 1700 kişi insan. Bu chat'in gerçek sahibidir. Bu kızın gerçek sevenidir. Bak size o kadar. Çok sevgili YouTube, ne olur kusura bakmayın, sonlarına doğru sinir krizi geldi. Fark etmişsinizdir zaten. Umarım şey diye anlamamışsınızdır. Ya öf işte Pelin bize bütün sinirini yansıttı. Yansıtmasaydım bence beni izliyor olmazsınız <laughs> diye düşünüyorum zaten. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili Mert Özel, Cem Şeftalicioğulları, Cenk Kemal Haznacı ve Sıla Güney'e da teşekkür ederim. Türkçe oynamamızı sağladılar, oyunu sağ olsunlar. Çeviri ekibine. Öpüyoruz biz sizi. Kendinize dikkat edin. Bay bay.